Gerek. Atom çağı dedik, biyo da vurdu. Sömürü çarkını bilmemiz gerek. Sermaye ağında soyguncu kurdu. Sömürü çarkını bilmemiz gerek. İnsanın insana ettiği zulüm, vampiri ecelden daha da zalim. Sınırdan sınıfa çizilen telin, sömürü çarkını bilmemiz gerek. Bak kaşık dönüyor sistem yalana, menfaat uğruna çalan çalana, harami dünyası çıyan kalana, sömürü çarkını bilmemiz gerek. Küme küme kutup kimi koruyor? Gücü bulan sinsi atom vuruyor. Eli yüzü kanlı katil duruyor. Sömürü çarkını bilmemiz gerek. Minare, kilise, dinler paneli, seleyi çaldıkça servet kanalı, altından kaplama döngü sanalı, sömürü çarkını bilmemiz gerek. Medeni devirli hesap dümeni, petroldan madene alır yemini. Dört kıta, dört nala sürülen gemi, sömürü çarkını bilmemiz gerek. Cepten cebe hırsız eli dolaşır, hapşırır evrene virüs bulaşır. Bir yandan silahı susmaz dalaşır, sömürü çarkını bilmemiz gerek. Eşkıya hükümdar vuruyor tek tek, doğanın bağrında yırtıldı telek. Yeryüzü cehennem şaşırdı felek. Sömürü çarkını bilmemiz gerek. Hak olan yan yana görürse gözüm, el emek barışa varılır sözüm. İki cihan birdir gülünce yüzüm, sömürü çarkını bilmemiz gerek. Ezgican avazın Kevser taşıyor, batınca beylere ense kaşıyor.